Merhaba arkadaşlar. Gaziantep Üniversitesi'nin T R YÖS ile öğrenci alım şartları ve tarihler belli oldu. Şöyle ki ana sayfaya girdiğimiz zaman üniversitenin şurada öğrenci başlığı var. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı için on yedi Temmuz'da yayınlanmış bir duyuru var. Bu duyuruya göre baktığımız zaman evet, hem ön lisans hem de lisans programları için başvurular yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar online olarak şu adresten yapılabilecek. En fazla on tercih, yani on farklı programa tercih yaptırıyor. Bu üniversitemiz Gaziantep Üniversitesi kendi yaptığı YÖS sınavını, T R YÖS sınavını ve İstanbul Üniversitesi'nin yapmış olduğu YÖS sınavını, kendi yaptığı ve İstanbul Üniversitesi'nin yaptığı YÖS sınavlarının iki bin yirmi üç yılı puanlarını bir yıl geçerli. T R YÖS için ise e, bunun geçerlilik tarihi veya süresi iki yıl. iki bin yirmi üç yılı da, yani bu yıl sınava gelen arkadaşlarımız da bu üniversiteye başvuru yapabilecekler. Şöyle baktığımız zaman kendi YÖS sınavı ve İstanbul Üniversitesi'nin yaptığı YÖS sınavının sonuçlarının taban puanlarını yayınlamış. Aynı zamanda T R YÖS de burada yayınlamış. Şöyle ki diş hekimliği, mühendislik, mimarlık, havacılık ve uzay bilimleri, sağlık bilimleri fakülteleri için en az iki yüz elli puan almak gerekiyor. Diğer fakülte ve Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı için en az iki yüz puan, meslek yüksekokulları yani iki yıllık bölümler için de en az yüz elli puan almak gerekiyor. Bu şekilde eğer bu üniversite düşünen arkadaşlarımız varsa bu puanlara sahipseniz bu üniversiteye yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar online şu adresten başvuru yapabiliyorsunuz. Yine başka bir takvimde evet yirmi yedi Temmuz'da bitiyor. dört Ağustos'ta sonuçlar belli olacak ve kayıt içinde on bir on sekiz Ağustos tarihlerini ilan etmişler. Bunlara göre eğer düşünüyorsanız bu üniversiteye başvuru yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.